Üçüncü aşamaya geldiğimizde artık aileler bir araştırma sürecinin içine gidiyorlar. Ve bir yeniden düzenleme, adapte olma süreçleri ve kabul ve uyum süreciyle tamamlanıyor. Aile artık çocuğunun farklılığını, e, ne olduğunu araştırırken bunu engelini ortadan kaldırmanın yollarını arıyor. İşte bu süreçte de doğru e, kurumlarla, e, sağlıklı bunu yürüten nitelikli kurumlarla, kişilerle, uzmanlarla ailenin karşılaşması e, önemli. Öyle ki e, ne yazık ki falanca terapi şeklinde e, dolandırıcılarla, şarlatanlarla, eğitimi almayan, profesyonel olmayan kişilerle de bu süreçlerde karşılaşabiliyor. Yani işte toplumda bildiğimiz üfürükçü, efendim yok e, işte balinayla terapi, yok yunusla terapi şeklinde aileler çok ciddi paralarını harcayıp bu süreçte gezmedikleri doktor, gezmedikleri e, bu, bu tarzda çalışan insan olmuyor. Bayağı bir yer dolaşıyor. Ama en sonunda geldiği süreç bir şekilde bir bu çocuğumun benim bir eğitim, yoğunlaştırılmış özel eğitim alması gerektiği konusudur. Ve bunu eğer ne kadar erken süreçte başlarsa çocuğun gelişimi o anlamda da e, düzgün oluyor.